Selamlar arkadaşlar. Bugün kadayıflı muhallebi hazırlayacağız. Gerçekten hafif ve kolay bir tatlı. Hızlıca hazırlayabilirsiniz. Hazır kadayıf vardı. Marketten aldım iki yüz gramlık, onu kullandım. Yaş kadayıf da kullanabilirsiniz. iki yüz gramlık hazır kadayıfımı uygun bir tavaya aldım. Üzerine bir yemek kaşığı kadar tereyağı ilave edip kavurmaya başladım. Üzerine beş yemek kaşığı kadar şeker ilave ettim. bir su bardağı da kalın dövülmüş ceviz kullandım. Güzelce kavurdum. Yıkayı aldım. Daha sonra uygun bir tencereye bir litre süt, bir su bardağı şeker, beş yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı nişasta, bir adet de yumurta ilave ettim. Ee, muhallebimi güzelce karıştırarak, sürekli çırparak pişirdim. Daha sonra üzerine e, yani sıvı kremam yoktu. Varsa sıvı krema da kullanabilirsiniz. Ama ben tereyağı ve vanilya ilave ettim ocağı kapattıktan sonra. Güzel bir muhallebi oldu. Hazır. Daha sonra uygun bir tepsiye e, hazırladığım kadayıfların yarısını ilave ettim. Tepsinin tabanına yaydım. Üzerine de e, hazırladığım muhallebiyi e, döktüm. Çok hafif beş dakika kadar soğusun. İlk sıvı sıcaklığını atsın. Hemen böyle sıcak sıcak dökmeyelim. Kadayıflarımız daha çıtır kalıyor o zaman. Kalan kadayıfları da tatlımın üzerine serptim. Gördüğünüz gibi. Ve çok da hızlı bir tatlı. E tabii yaş kadayıf olsa biraz daha geç kavruluyor. Gelen misafirler için hızlı bir servis. Deneyenler için şimdiden afiyet olsun.